Birleşik Arap Emirlikleri tarafından video çekmesi yasaklandığı için paylaşımlarına sadece Twitter hesabı üzerinden devam eden Sedat Peker, kısa bir süre önce on beş Temmuz'da dağıtılan kayıp silahlar, sistemin nasıl çürüdüğünü gösteren Burhan Kuzu dosyası, Suriyeliler krizinin perde arkası, uyuşturucu dosyası ve provokasyonlar başta olmak üzere birçok flash paylaşımda bulundu. Ve bugün yaptığı paylaşımlarda Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar başta olmak üzere flash açıklamalar yaptı. FETÖ ve Pelikancılarla ilgili çarpıcı paylaşımlar yapan Sedat Peker, Metin Külünk'le yaptığı görüşmeye istinaden çok açık bir biçimde kaseti yayınlarım resti çekti. İşte Sedat Peker'in son dakika paylaşımları. Kıymetli dostlarım, FETÖ'cü olarak bilinen Cevheri Güven isimli kişinin dünkü duyuru tweetimde de söylediğim üzere YouTube videolarını ben de izliyorum. Zeki bir insan olduğu konusunda hiçbir şüphem yok. Şahsımla ilgili iddiası, benim arkamda bir organizasyon varmış. Bu organizasyonla, yani bizle Sayın Hulusi Akar'ın ve Sayın Hakan Fidan'ın askeri şura öncesi bir anlaşma yaptığımız yönünde tüm samimiyetimle söylemek isterim ki ne Sayın Hulusi Akar'ı ne de Sayın Hakan Fidan'ı hayatımda hiç görmedim. Ne direkt olarak ne de dolaylı olarak kendileriyle hiçbir irtibatım yok. Ancak tüm FETÖ'cü kalemler insanların beynine böyle bir algı oluşturmak için gayret içerisindeler. İlk yola çıkarken söylediğim gibi pelikancılar, ağarcılar, süslü sülücüler beni küçültmek istediler. Ben de şahsımı öldürmek mümkündür. Ancak küçültmek mümkün değildir diyerek bir yola çıktım. Hem bu kişileri hem de kim bunlara destek olursa bütün hepsini tüm dünyaya rezil edip onları dayılarından daha küçük edeceğim dedim. Söz namus, sözüm söz. Cevheri Güven ayrıca benim için Sedat Peker'i neredeyse sevgi böceği veya sevgi çiçeği gibi bir şey yaptınız demiş. Bu arkadaş benim videolarımın bazı bölümlerini galiba kaçırmış. Ben kendimi nasılsam öyle takdim ettim. Ayrıca da ben kurtarıcı değilim. Kendi intikam davamı güdüyorum. kırk yaşından küçük kardeşlerim de süreci iyi takip ederlerse ülke nasıl soyuluyor bunu öğrenirler. Ülkenin yönetimi onların yaş grubuna geçtiğinde ona göre bir sistem kurup ülkenin soyulmasını engellerler dedim. Ben konuştuğum aynı yerdeyim. Cevheri Güven bir de videosunda şu grup şu kadar generallik aldı diye çeşitli yapılardan bahsetmiş. Ancak bugüne kadar tüm askeri şuralarda en çok kadroyu alan Sadat'tan hiç bahsetmemiş. Ayrıca provokasyonlar konusunda tecrübe sahibi ve bilgi sahibi olduğum söylemi doğrudur. Bunları da gelecek zamanlarda tabii ki konuşacağız. Ancak şu an bir gram aklı olan hiç kimse her ne olursa olsun sokağa çıkmamalıdır. Çok daha ağır provokasyonlar olacak. Her ne olursa olsun sokağa çıkmayın sözünü devamlı söyleyen şahsımı provokasyonların bir parçası olacak diye suçlamanın çok saçma olduğunu düşünüyorum. Cevheri Güven, burada beni yanılttın. İnsanlara canınıza, namusunuza bir saldırı olursa meşru müdafaa hakkınızı tabii ki kullanın.
Ancak kitlesel gösterilerden, yağmalardan uzak durun sözümü senin yorumlama şeklin pek akıllıca değil. Beni burada da yanılttın. Fakat ben Cevheri Güven'den biraz sonra anlatacaklarım için başka bir video bekliyorum. Ancak yaptığı analizin sadece kendisine ait olmasını özellikle rica ediyorum. Acaba kendisi FETÖ'cülere karşı yapılan operasyonların neredeyse durma derecesine gerilemesini nasıl yorumluyor? Ya da iktidarın içindeki insanların artık FETÖ'cülerle ilgili neredeyse olumsuz hiçbir şey söylememesini nasıl yorumlamaktadır? AK Parti'nin kara kutusu olarak bilinen Ankara Milletvekili Mücahit Aslan'ın üzerinden gizli olarak yürütülen görüşmelerin neticesi olarak bu sonucu kabul edebilir miyiz? Belki de bu gelişmelerden senin de haberin yoktur. Derin devlet var, derin P K K var da derin FETÖ hiç olmaz olur mu? AK Partili troller şahsıma FETÖ'cü gibi bir komediyi yapıştırmaya çalışırken ortadaki mevcut gelişmeler aslında çok daha farklı ilerliyor. Sadece duyduklarımdan bir örnek vermek isterim. Ahmet Bağdatlı isminde uzun yıllar Afrika'da olan bir FETÖ'cü var. Kemalettin Özdemir Afrika imamı iken orada bir derneğin başkanlığını yapıyordu. Kemalettin Özdemir FETÖ'den ayrıldı ancak Ahmet Bağdatlı devam etti. Daha sonra Avrupa'nın tamamını kapsayan Kimse Yok Mu isimli derneğin versiyonunun uzun yıllar başkanlığını yaptı. Ancak son iki üç senedir FETÖ'nün finans organizasyonunu yapıyor. Bu kişiyle beraber hareket eden, Romanya'da yaşayan, ayrıca Romanya vatandaşı da olan Ali Aydın isimli şahıs, Ukrayna polisi tarafından dokuz Ağustos'ta Türkiye üzerinden transit uçuşla Romanya'ya gidecekken Ukrayna polisi tarafından havaalanında kısa bir süreliğine sorgulanıyor. Normalinde Ukrayna'da on beş yirmi beşte Kiev havaalanından uçacakken, şahıs Ukrayna polisinin sorduğu sorular üzerine akşam saat dokuz otuz uçağına bilet alıyor. Transit yolcu olarak Türkiye'ye geldiğinde, Türkiye'deki polislerin bu kişiyle ilgili bilgi sahibi olmalarına rağmen sadece havaalanında şahsa biraz sorular sorulup ne bilgisayarı ne de telefonu dahil kopyalanmıyor. Normal şartlarda hakkında bu kadar bilgi olan bir kimse direkt emniyete getirilip hakkında çalışma yapılması gerekir. Ancak Ali Aydın isimli şahsın Ukrayna'da görüşmüş olduğu şahıs da karma karışık bir isim. Türkiye'de hakkında emniyet tarafından çalışma yapılan, bunları çözmek için de çeşitli hukukçularla irtibatlı olduğu söylenen Birol Şeker. Son zamanlarda bu ve buna benzer birçok konuda enteresan olaylar oluyor. Yukarıdaki satırlarda anlattığım gibi, iktidar kanadından neredeyse FETÖ'ye karşı hiçbir kötü söylem olmadığı gibi, operasyonların da çok azalması gibi. Cevheri Güven son iki buçuk aydır Mücahit Aslan tarafından yürütülen FETÖ AK Parti arasındaki mahrem görüşmelerle ilgili bir video yapabilirse bizleri de aydınlatmış olur. Metin Külünk ile yaptığım telefon görüşmesinde kendisi de Serhat Albayrak ile ilgili Pelikan'ı birbirinden ayırmamı rica etmişti. Pelikancıları adeta kutsamıştı. Eğer Metin Külünk bu sözlerimi yalanlarsa kendisini rezil etmekten mutluluk duyarım. Kaseti yayınlarım. Pelikancıların dillendirdiği Sayın Hulusi Akar ve Sayın Hakan Fidan söylemleriyle FETÖ'cü olarak bilinen kalemlerin söylemlerinin bu iki isim üzerinde hemen hemen aynı olması sadece benim değil, herhalde bu konulara akıl yoran herkesin dikkatini çekmiştir.
Ne de olsa pelikancıların çoğu sizin eski arkadaşlarınız. Amacım kimseyi suçlamak değil, ancak tarafı olmadığım bir mücadelenin parçası haline getirilmemin doğru olmadığını kanıtlama gayretidir. Cevheri Güven'in bu konularla ilgili analizini gerçekten merak ediyorum. Çünkü benim kafam çok net olsa da olaylar gerçekten çok karışık gibi. Tekrar söylüyorum. Ben kendi intikamımı alacağım. İzleyeceğim yolu iki bin yirmi üçte yapılacak seçimlere kadar planladım. Ne kimsenin gazına gelirim ne de kimsenin dolduruşuna. Ancak en başında ne söz verdiysem hepsini yapacağım ve hepsini rezil edeceğim. Söz namus.